Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle şöyle detaylı bir bakım yapalım aklımızdaki kişiye dair istiyorum. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır. Yani sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Hafta sonu cumartesi, pazar dahil hizmet vermeye devam ediyoruz canlarım. Dün akşam sizlerle en sevdiğiniz başlığı paylaştık. Saat açılımı. Aklımızdaki kişiye dair zaman aldığımız, isim verdiğimiz saat açılımı yaptık. Bildirim düşmeyen gönül dostlarım bir önceki videomuza göz atabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir açılım oldu. Evet, ben bilgilerimi verdikten sonra tabii ki buradakilerin hepsi kolektif açılımdır. Ee, sizler her söylediğimi kendinize uydurmaya çalışmayın. Uyanları sevgiyle alıp kabul edin canlarım. Niyetlerimize dahil olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone e, olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bu sayede aslında hem emeğe saygı duymuş oluyorsunuz, hem kul hakkına girmemiş oluyorsunuz, hem de bize desteklerinizi ileterek açıkçası beni çok mutlu ediyorsunuz canlarım. O yüzden e, bizlerden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Sizlerin yapacağınız bir yorum, abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz bizlere motive edici bir davranıştır. Haydi bakalım. Sizler niyetlerimize dahil olurken ben şöyle kartlarımı karıştıracağım. Tabii gördüğünüz gibi harf kesem de orada. Sizlerle harf de seçeceğiz. Aklınızdaki kişiye dair. Harf çıkmak zorunda değil. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Çıkmak zorunda değil. Totem olsun diye yapıyoruz. Bu açılımda çıkmaz. Bir sonrakinde çıkar. Takılı kalmıyorsunuz. Evet. İlk önce burasını bir gündem olarak almak istiyorum. Aklınızdaki kişinin gündemi diye seçeceğim. Burayı. Daha sonra da bu taraf yakın geçmiş, bu taraf şimdiki zaman ve bu tarafı da yakın gelecek olarak sizlerle alacağız. Bakalım yakın geçmişte neler olmuş, neler yaşanmış, şimdi neler olabilecek ve yakın geleceğe dair de açılımlarımızı alacağız canlarım. Ben şöyle kartlarımı karıştırırken, seçerken sizler de şöyle güzel enerjilerinizi bir yollayın bakalım bana ve kartlarıma. Her zaman söylüyorum, iyi niyet, temiz niyet, temiz enerjiler, güzel enerjiler bir o kadar açılmamızla yararlanmanız demektir. Bakalım. Bir tane de şunlardan seçerek sizlerle harf seçmeye gidiyoruz canlarım. <clears throat> Evet. Bakalım bugünkü açılımımızın harfleri nelermiş? İlk harfimiz Fransa'nın F'si, Hakkari'nin H'si, Van'ın V'si, Rize'nin R'si, Diyarbakır'ın D'si, bir kere daha Hakkari'nin H'si, Bursa'nın B'si, S veya Ş harfi ve son harfi U veya Ü harfi. Evet, aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birkaçı olabilir olarak gözüküyor. Evet, harflerimizi de seçtiğimize göre şimdi şöyle bir odaklandık. Aklınızdaki kişinin gündemiyle başlayalım. Bakalım gündeminde neler hakim. Refah, içsel bilgelik ve sadakat. Şimdi bir kere canlarım, e, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman e, bu sevgiyi koruyamadığını, bu sevgiye sahiplenemediğini, e, güven duygusunu sürekli bu ilişki içerisinde aslında yaralayıp zedelediğini bizlere söylüyor. Aslında sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçerdi. Ben, ben bunu bir türlü başaramadım. Ama artık bu güven duygumu diri tutmak, e, emin olmadığım konular için huzurumu bozmamak, akışta kalmak istiyorum.
Dediği bir gündemi söz konusu. Yani artık bu sadakat arayışı içerisine girdiği, yap, bu zamana kadar yapamadığı, gösteremediği sadakat konusunda artık daha tutarlı, daha uyumlu olmak istediği bir gündemi söz konusu. Ve bunun için içsel bilgeliğime güveniyorum diyor. Yani aslında bu saatten sonra ne yapmam gerektiğinin farkındayım. Ve gecikmeden yapmam gerekiyor. Artık bir şeyleri fark etmeye, bir şeyleri idrak etmeye, eksik ve noksan kaldığım konularla ilgili bir çözüm arayışı içerisine girdim diyor. Ve e, gecikmeden yapmam gereken artık yapmam e, ve oturduğum yerden kalkmam gerekiyor. Bu sayede aslında refah, huzur, saadet, iç huzur bizi bulacak. Şu anda çok huzursuzum dediği gündemi söz konusu. Ve burada sadakat arayışı içerisinde olduğu konular, belki işte sevgiye sahip çıkamayışı, çıkamayışı, belki ihanet, belki aldatma, belki de gereken sevgiyi size olduğu gibi yansıtamamak, gösterememek. Hep bunlarla ilgili yaşadığı çok fazla sıkıntı olduğunu ama artık yapmam gerekeni biliyor ve o yolda ilerliyorum, ilerlemek istiyorum dediği bir gündemden geçtiğini görüyoruz. Ve artık hani refah, yani bu üzerindeki kara bulutlar, üzerindeki bu sıkıntılar e, atıldığında, bir şeyleri yapabildiğinde, akışta kalıp şifalanabildiğinde aslında o huzuru ve o refahı çok net bir şekilde alabileceğine inandığı bir gündemden de geçtiğini bizlere söylüyor. Şu anda gündeminde gerçekten bunlar var. Hem ne yapması gerektiğini ölçüp biçme hem de sadakat arayışı içerisinde olduğunu görebilmekteyiz. Peki yakın geçmiş elinizle ilgili ne diyor? Bir kere yakın geçmişte ilk kart, kartımız istemeyerek uzaklaşma verdi. Birbirimizden istemeyerek uzaklaştık. Zorunlu bir ayrılıktı. Zaten bakın manipülasyonla verdi. Yani bu ilişkiyi sürekli manipüle ettiğini, duygularını, düşüncelerini, eylemlerini bazı konularda sürekli bir şeyleri manipüle ettiğini ve yetersiz kaldığını da savunuyor zaten. Ve diyor ki bizlere, evet e, zorunlu bir gidişti. Gitmem gerekiyordu, gittim. Uzaklaşmam gerekiyordu, uzaklaştım dediği bir döngüde ilerlediğini söylüyor. Ve diyor ki e, hani manipüle ediyordum, yani olan hissiyatı, olan sevgiyi sunamıyordum. Bununla ilgili daha yakın geçmişten bugüne kendimi sorguladığım, kendimi içsel dünyasına çekip de gerçekten ne yapıyorum diye şöyle bir hayatımı, bu ilişkiye bakış açımı, her şeyi sorguladığım bir süreçten geçiyorum. Ve şu anda niyetim manevi yönden güçlenmek, zorlukları aşmak.
Ve sıkıntıların sona ermesini istiyorum. Bunun için de meditasyon ve dua ettiğim, içsel dünyama yöneldiğim ve manevi yönden kendimi güçlendirmek istediğim bir süreçten geçiyorum. Aslında bu sayede hem güce kavuşuyorum hem de yeni şeyler öğreniyor. E, hayatımı tanıyorum ve karşıma çıkacak her türlü yeniliklere, olasılıklara kendimi hazırlıyorum dediği gündemi söz konusu. Yani çok fazla yakın geçmişte zorunlu bir uzaklaşma, zorunlu bir ayrılık, belki de bir taşınma, bir seyahat, yani araya şehir, ülke, deniz aşırı yollar da mecburi olarak girilmiş olabilir. Bunu zorunlu olarak yaptığını bizlere söylüyor ve diyor ki evet manipüle ettiğim, hatalı kaldığım, eksik kaldığım yanlarım ve konularım vardı ama şu anda güçlü olabilmem için manevi hayata yöneldim. Ee, yeni şeyler öğreniyorum, hayatımı tanıyorum, karşıma çıkacak her türlü olasılığa hazırım. Zorlukları aşıyorum ve sıkıntıların sona ermesini umuyorum dediği yakın geçmişte daha bir sürecin içerisinde girmiş. Ve aslında bunları yaptığında, yani bu süreci tamamladığında güçlü durmak için ya da kendini güçlü hissettiği an iletişim arzusu içerisine girmiş. Belki de yakın geçmişte birçoğunuz on altılı bir zaman dilimi olabilir. Ee, işte ayın on altısı, on altı gün önce, on altı hafta önce veya saat on altı suları olabilir. Bu insanla bir yakın geçmişte iletişim kurmuş olabilirsiniz. Ha biz kurmadık diyorsanız da aklınızdaki kişi iletişim arzusu içerisine yakın geçmişte bu konuyla ilgili girmiş. Bazılarınız yapabilmiş, bazılarınız da bunu eyleme dökememiş. Ama gerçekten kendi içsel dünyasında bir şeyleri sorgulama gündemini yakın geçmişte aldığını ve hani zorunlu bir ayrılık, istemeyerek bir ayrılıktı, mecburi kaldık dediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor diyebilirim. Bunlar yakın geçmişti. Şimdi de sizlerle şu anki gündeminde ve düşüncelerinde neler var diye bakalım. Para Kralı ve Kılıç Dörtlüsü. Bakalım şu anki planları neler? Şimdiki gündemine baktığımız zaman şimdiki için bize der ki aslında e, ben her şeyden önce yaptığım şımarıklıkla ilgili e, bir sorgu gündemindeyim. Yani bu ilişkiyi sürekli israf ettim, sürekli bu ilişkide şımarıklık yaptım, belki bencil davrandım, belki sürekli bana verilsin.
Yani çocuk gibi şımarıkça tavırlar, şımarıkça tutumlar, yapmam gerekeni yapmama, eyleme geçmeme, sağlam bir tutum sergilememe, yani saçma salak ne varsa aslında bende var dediği bir süreci var. Bu yüzden de ilişki içinde aslında hani çok fazla detaylara boğulmadım, bir şey yaşıyoruz ama hep yüzeysel, hep üstünkörü kalsın dediğim bir mantıktaydım. Yani bir şeyler değişmesi için hiç detaya inmedim. Ne aramızdaki süreçte ne de şu anda kendimi değiştirmem konularında. Hep üstün körüydüm. Ama şu anda fark ettim ki artık bu konularla ilgili bir değişmem lazım. Uzun zamandır zaten iletişimsizlik belki var. Belki inzivaya çekilme var. Belki şu anda bu insanın bazı gönül dostlarım evet yakın bir geçmişte iletişim almış dedik ama bazı gönül dostlarım ise uzun zamandır iletişimi bırakın yaşayıp yaşamadığına dair, e, nefes alıp almadığına dair, bu insanın hayatta olup olmadığına dair bile şüphesi var. Yani o kadar sırra kadem bastığı, o kadar belirsizlik, o kadar kayıplar içerisinde yer aldığını bize söylüyor ki bunun da farkındayım dediği gündemi söz konusu. Ama e, hani şu varmış ya, bakın para kralı ve sen benim için ikinci sırada gelendin diyor. Yani önceliği hep birinci sıralı maddiyatı. Hep birinci sıralı belki kariyere, belki maddi alanda güçlenmesi, parası, pulu bunlar olduğunu bizlere söylüyor. Bu yüzden diyor ki hani en büyük hataydı belki hani bu şımarıklık da buradan geliyordu. En büyük hatayı da burada yaptım. Seni hayatımın hep geri planına, ikinci planına attım ve kendim daha çok hayatımın diğer alanlarıyla ilgili, diğer gündemleriyle ilgili boğuştum dediği süreci var. İşte bu yüzden artık e, hani bu üzerindeki şu anda negatif enerjilerin gitmesini umuyorum. Artık kendimi bu konuda değiştirmeye çalışıyorum ve kanatlarımı açma vaktine geldiğimi, geldiğine inanıyorum. Artık kendime güvenmeliyim. Ben madem bir şeyi kafaya koyduktan sonra yapabilecek güzelliğe, özelliğe sahibim. Böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendime de güvenerek yapmam gerekeni yapmam ve verdiğim sözlere ya da işte yaptığım şımarıklıkları sonlandırarak artık bir şeyleri şereflendirmem gerekiyor diye bir süreçten de geçtiğini söyler. Bu yüzden e, hani bir şeylere sürekli yüzeysel üstünkörü bakıyor dedik ya, bu konularda artık bir derine inmesi var. Belki de uzun süredir zaten bu inzivaya çekilişi, bu hani dedik ya varlığından bir haber, belki uzun zamandır iletişiminiz yok. İşte bu süreçte oluşu da belki bu insanın kendini bulmasını, yani daha doğrusu olaylara karşı sürekli yüzeysel ve üstünkörü bakarken bu süreçte derinlere indiğini bizlere söylüyor. Ve artık hani olgun kararlar almalıyım dediği bir süreci var ya. Şu anda gerçekten niyetlerinde olgun kararlar almak istediği ama iletişim anlamında şu anda bir şey vermedi bize, onu söyleyeyim. Yakın geleceğe bakacağız. Ama şu anda, şu anki zaman daha çok kendini bulma, daha çok geçmişiyle yüzleşme ve yaptığı şımarıklıkları sonlandırarak artık olgun kararlar alıp içsel bir muhakeme yapmak olduğunu bizlere söylüyor. Bu yüzden hani hep para kralı olmuş, hep sizi ikinci sıraya atmış ama artık bu konuda bir değişim istediği ve kanatlarının açma vaktinin geldiğini, bu konuda da kendine güvenmeye başladığını şu an için bizlere söylüyor. Peki yakın geleceğe bakalım. Yakın gelecekle ilgili bizlere neler söyleyecek? Güzel, bakın. Aslan adamın yanında kutlama kartı verdi. Demek ki askıya aldığı konular artık bir şekilde sonuçlanacak. Bakalım ne anlatacak bize. Şimdi canlarım, yakın gelecekteki gündemine ve sürecine baktığımız zaman ise bize diyor ki evet kendimi askıya aldım. Yani iletişimsizlik, bekleme enerjileri var. Bu da sevilmediğimden kaynaklı. Senin beni sevdiğine inanmıyorum. Senin beni hala beklediğine inanamıyorum. Beni seviyor musun? Bende misin? Hala beni bekliyor musun? Veya bu ilişkiyi biz kendi içerimizde şans verip veya toparlayabileceğiz mi? Bunu düşünüyorum. İşte bunu düşünmek beni sıkıntıya götürüyor. Ve birazcık da ben açıkçası psikolojik, ruhsal bir takım rahatsızlıkları olduğunu, belki psikolojik tedavi görüyor olabilir. Belki bir psikoloğa gidiyor olabilir. Burada birazcık psikolojik ve ruhsal bir takım sıkıntılar içerisinde yüzen bir aklınızdaki kişi olduğunu da düşünüyorum ben. Bu konularla ilgili gündeminde tedaviler de olabilir. Belki artık ruhsal olarak şifalanmayı buldu. Psikolojik olarak şifalanmaya yakın gelecekte başladı. Bu da olabilir. Ee, ve hani şu var ya, bu ilişki içerisinde senin kendini feda ettiğini düşünüyorum diyor bize. Ve bunun suçluluk duygusu bende hata yapmama vesile oluyor. Evet, bu ilişki içerisinde fedakarlık olan, kendini feda eden kişi sensin ve suçluluk duygusu hata yapmama vesile oluyor. Bu da gerçekleri fark edemememe ve yanlış kararlar, yanlış seçimler almam içerisinde beni itiyor. Belki de yaşadığımız en büyük sıkıntı buydu. Ama eğer ki Beni düşünüyor mudur diye sorduysanız bakın o da seni düşünüyor kartıyla geldi. Burada aslında sizi çok fazla düşündüğü, aklının fikrinin sizde olduğunu, gerçekten düşünüyor mu diye sorar gibisiniz. Evet, seni düşünüyorum dediği. Hatta düşünmekle kalmıyor, aramızın düzelmesini istiyorum dediği. Benim tarafımdan aslında sen ne kadar ya da ben ne kadar kendimi bu ilişki içerisinde ya da bu ayrılık sürecinde sevilmeyen gibi hissetsem de sen benim için de önemseniyor ve değer görüyorsun aslında dediği gündemi söz konusu. İşte bunların hepsi toparlandığında yakın bir gelecekte artık işte dedik ya e, burada bir mecburi gidiş, şehir değişikliği. Bakın açılışı onlar yaptı. Burada yine bir olası gelecekte yolculuk var. Seyahate çıkmak, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Eğer ki özellikle aranızda işte mecburi bir gidiş yaşandıysa dediğim gibi taşınmalar, seyahatler, iş gereği gündemler, şehir değişiklikleri yaşandıysa bu durum olası yakın gelecekte e, yolculuk, seyahat, taşınmayla aslında size geri dönebileceğini, aslında size doğru geri adımlar atabileceğini söylediği bir gündemden geçtiğini söylüyor. Yani araya bu mesafe, araya bu yolculuk girdiyse bu yolculuğu da aşabileceğini çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Ha bizim aramızda yolculuk, mesafe yok diyorsanız da ee, bu insan artık olduğunuz şehre yerleşmek, belki yeniden bir düzen kurmak, yeniden bir yolculuk yapmak, beraber artık kalalım, beraber artık yaşayalım diye diye bir şeyleri de belki aynı şartlar altında sizden buluşmak için gelecek olarak gözüküyor. Ve dediğim gibi aslında düşünüyor mu diye sordun, sorduysanız aklındaki kişinin gerçekten aklında mıyım? Gerçekten beni merak ediyor mu? Gerçekten beni düşünüyor mu diye sorduysanız o da seni düşünüyor dedi. Hem de hem sizi düşünüyor hem de aslında bu ilişki içerisinde yaptığınız fedakarlıkları düşündüğünü, kendinizi feda ettiğinize inandığı bir gündemi söz konusu. Ve olası yakın gelecekte aslında kupa üçlüsüyle bir zaferiniz, bir kutlamanız veya işte böyle eğlenceli kutlamalı bir yerde bu insanla karşı karşıya gelmeniz söz konusu olabilir. Hani şu anda dedik ya bir durağanlık var, iletişim yok. İşte olası yakın gelecek için zamanınız üçlü vade olabilir. Üçlü vade içerisinde bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri dönüştürmekle ilgili ciddi adımlar ve ciddi eylemler içerisine girebileceğini bizlere söylüyor diyebilirim. Yani olası gelecek için de düşüncelerinde, niyetlerinde bunlar olduğunu görebilmekteyiz. Peki, son olarak şu an karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi diyelim ve açılımımızı sizlerle bitirelim. Şu an beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi ona ne söylemek isterdi?
Pişmanlık. Aslında e, bu pişmanlık hem yaşattıklarına hem de yapamadıklarına. Hem olmasını istediği şeylere hem de olduramadıklarına büyük bir pişmanlık içerisinde olduğunu sizlere söylenmiş. Bakın silah kartı. Bu ilişkiyi yaralayan, bu ilişkiyi hançerleyen belki ben belki ikimizdik. Ama bu ilişkide çok büyük yaralar ve çok büyük yanlışlar, hatalar, hasarlar aldık. Anahtar, ben bununla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim. Evet pişmanlığım var. Evet yaptıklarımda, yapamadıklarımda, aklımın hala takılı kaldığı bir takım gündemlerim var. Buna dair büyük bir pişmanlık içerisindeyim. Bu ilişkiyi çünkü çok yaraladık. Bu ilişkide çok birbirimize hasar verdik ve eksik kaldık. Artık bu konuyla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim ve o kapıyı açacak olan anahtarı da ben kendim sahip olduğuma inanıyorum dediği bir süreci söz konusu. Evet canlar, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için şimdiden hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.